Yönetmenliğini Wolfgang Petersen'ın yaptığı 2004'te vizyona girmiş Truva adlı filmde Paris karakterini canlandıran kimdir? A. Brad Pitt. B. Eric Bana. C. Sean Bean. D. Orlando Bloom.
Hiçbir fikrim yok. Filmi izlemedim. Hani hakkında. Şimdi Truva sanki Brad Pitt'in böyle bir başlıklı falan bir görüntüsü var kafamda ama tabii ki buna güvenemem. Şu anda da telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Hemen jokerlerimizi görüyoruz. İsmail Torun, Ahmet Can Torun, Alperen Tosun.
İsmail Torun babam, Ahmetcan Torun abim. Alperen Tosun da okuldan bir arkadaşım. Kendisi filmler konusunda bayağı bilgilidir. Bu soruda da cevaplayacağını düşünüyorum. O yüzden Alperen Tosun'u aramak istiyorum.
İyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben, Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz. Alperen, nasılsınız?
İyi akşamlar Oktay Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, gayet iyiyim. Evet, tabi soruda takıldı. Umarım yardımcı olacaksınız. Soruyla ve Taha'yla sizi 30 saniyeliğine baş başa bırakıyorum ve süre başladı.
Tamamdır.
Yönetmenliğini Wolfgang Petersen'ın yaptığı 2004'te vizyona girmiş Truva adlı filmde Paris karakterini canlandıran kimdir?
Paris mi?
Evet, Truva adlı filmde Paris karakterini canlandıran kimdir? A. Brad Pitt, B. Eric Bana, C. Sean Bean, D. Orlando Bloom.
Paris karakteri.
Truva adlı filmde Paris karakterini canlandıran kişi. 2004'te vizyona girmiş.
Tekrar şıkları söyleyebilir misin?
Brad Pitt, Eric Bana.
Maalesef süre yetmedi.
Şu an burada yarı yarıya Joker hakkımı kullanmanın da çok bir manası olduğunu düşünmüyorum. Ben çekilmem de hani bu soruda.
Ya riske gireceksin, cevap vereceksin ya da jokeri kullanacaksın ya da üçüncü seçenek çekileceksin.
Joker'imi kullansam ve Brad Pitt gitse ne yapar? Yarı yarıya Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki. Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda iki seçenek devre dışı kaldı. 6 saniyen var, cevap vermek zorundasın ve başladık.
Tamamdır. A şıkkı Brad Pitt son kararım.
Ya orada çok güzel bir filmdir. Neredeyse başrol oynar orada Brad Pitt. Neyi oynar? Aşil. Aşil'i oynar. Orlando Bloom Paris'i oynar o filmde. Ya. Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Buraya kadar gelmiş oldun, seni tanımış olduk. Teşekkür ediyoruz.
Çok memnun oldum. Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Ben de iyi akşamlar dilerim.